Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte sevgili yay burcu arkadaşlar, yay etkili arkadaşlar için bir açılım yapacağım. Kendi burcunuz, yükselen burcunuz ya da ay burcunuz yaysa e, sizler için etkin bir aşk hayatı okuması yapmak istiyorum. Sizlerden tek ricam sadece e, beni yorumunuzla değerlendirmeniz, kanala abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz olacaktır. Zaten yalnızca bu kişilere niyet ediyorum. Bakalım yayları aşk ile alakalı, ilişkilerle alakalı nasıl bir e, süreç, nasıl bir döngü bekliyor? İlk olarak e, burada çok önemlidir. Değnek dörtlüsü, kupa ası, ters para dörtlüsü ve değnek onlusu kartlarıyla başlıyoruz. Şimdi tabii ki şunu unutmayalım. Bu bir kolektif açılım. Daha net tarih, daha detaylı nokta atış e, yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ama kolektifte birçoğunuzla ilgili şunu söylemek istiyorum. Özellikle ama özellikle gururunuzun kırıldığı, sizlerin kalbinin kırıldığı, çok net, size sıkıntı veren, sırtınıza yük olmuş bir olay yaşamış olduğunuzu düşünüyorum. Yani burada sizler için e, belki özgüven zedeleyici, belki hayal kırıklığına uğramanıza sebebiyet veren, sizlere gerçekten e, büyük bir yanlış yapılmış ya da bir haksızlığa uğramışsınız ya da süreç içerisinde enerji olarak e, hak ettiğinizi tam anlamıyla alamama durumuyla sevgili yaylar karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Lakin burada baktığımda özellikle kupası kartı ve değnek dörtlüsü şunu gösteriyor. İçerisine doğru ilerlediğimiz bu dört haftalık süreç içerisinde aslında sizler için bir toparlanma, bir iyileşme, bir şekilde kendinizi toparlama enerjisine geçiş yapma durumu söz konusu olacak. Yani burada özellikle hak etmediğiniz ve sizin için kalp kırıcı, özgüven kırıcı, hayal kırıklığına e, sebebiyet veren bu durumla alakalı olarak e, bir kompanse etme durumuyla karşı karşıya kalacaksınız. Yani bir şeyler sanki sizin için telafi edilecek. Neler olabilir derseniz özür alabilirsiniz. Sizlerden bir af dileme, sizlerden bir özür dileme durumu olabilir. Ama burada baktığımda e, özellikle özellikle şunu söylemek istiyorum. Hiçbir şekilde acele etmenize gerek yok. Hiçbir şekilde hızlı davranmanıza gerek yok. Çünkü aslında şöyle bir durum ve dönem sizi bekliyor. Hani bilenler bilir. Ben net tarih vermekten yanayım. Tabii ki özel açılımlar daha net tarihler veriyor. Bana bunun için ulaşabilirsiniz ama dört haftalık bu süreç, bu döngü sizin için Yüklerden arınma dönemi olurken sizin sırtınıza bu yükleri bırakan, sizlerin özgüven e, kırıklıkları yaşamasına, hayal kırıklıkları yaşamasına sebebiyet veren insanlarla alakalı bir e, arınma durumu içerisine ilerlemenize katkı sağlayacak diye düşünüyorum. Bu anlamda bakarsak e, özellikle kupası aslında şunu verir. Burada alacak olduğunuz özür gerçekten samimi ve gerçekten e, pişmanlıklarla, gerçekten sizin için e, bir takım artık farkındalıklarla, anlayışlarla ve olgun bir özür dileme olarak gelecek. Yani altı boş e, veya saçma sapan bir özürden daha ziyade burada bir şekilde sizlerden böyle şeyler sizlere yaşatıldığı için, tecrübe ettirildiği için bir af dileme durumu olacak ve bunun neticesinde de artık gerçekten sizler için bir rahatlama, bir iyileşme, bir daha iyiye geçiş dönemi gündem dahilinde söz konusu olacak diye düşünüyorum sevgili yay etkili arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü, ay kartı, değnek beşlisi ve ters büyücü kartı. Şimdi e, bu dönemde çok fazla dualarınız, dilekleriniz olabilir. Beddualarınız da olabilir. Ama aslında kartlar şunu söylüyor veya hani kendinizle ilgili bir kader kurbanı psikolojisine girebilirsiniz ama kartlar şunu söylüyor. Verdiğiniz mücadele boşuna değil. Şu an bir e, sessizlik çemberi içerisinde olabilirsiniz. Hani bir belirsizlik olabilir, bir boşluk hissi olabilir. Bunlar tabii ki e, kötü hisler ama burada aslında bu boşluk hissi veya bu sessizlik e, alanı içerisinde her ne kadar aslında sürüklenip gitmekte olsanız da bu dönemin öncesine, yani bu dönemi önceleyen dönemlere dair baktığımda şunu görüyorum. Evet, sıkıntılar yaşamışsınız ama sizler artık rahatlarken perde arkasında görmediğiniz dünyada belki size haksızlık eden, kalbinizi kıran kişinin artık çok büyük mücadeleleri olacak. Yani hiçbir şey şu an sessiz gözükmesine rağmen e, sessiz ilerlemeyecek, sessiz kalmayacak diye düşünüyorum. Daha ziyade burada sizin için, e, sizle alakalı süreç için e, aklınızda olan insanlara farkındalıklar e, katacak, aklınızda olan kişilere belli bir e, bilinç, belli bir inanç e, katacak bir e, sürece doğru ilerliyorsunuz. O yüzden e, gerçekten hani şunu bilmelisiniz. Bu kişinin sizinle alakalı e, bir takım farkındalıkları tecrübe etmesi adına bu dönem şart. Sizi izliyor, merak ediyor ve sizle alakalı planları yavaş yavaş dediğim gibi adım atma yönünde olgunlaşıyor sevgili yaylar. O yüzden e, Sizlerden de ricam bu sessiz dönemi iyi değerlendirin, iyi kullanın. Çünkü dediğim gibi sizin için birçok şeyin değişip dönüşebileceği dönemlerde bu sessizlikle dolu dönem sayesinde kapınızı çalabilir diye düşünüyorum. Hemen e, özel açımlarda olduğu gibi farklı bir desteden destek almak istiyorum. Bakalım sevgili yaylar. İletişim, yani söylediğim gibi bir iletişiminiz olacak. Karşılıklı bir diyaloğunuz olacak. O yüzden bu dönem bol bol kendinize odaklanın. Pozitiflikler içerisinde ilerleyin. Hani bir özür alsam, bir af dilense ne yapmalıyım? Nasıl ilerlemeliyim? Bunları e, sorgulayın. E, biraz daha aslında iletişimi bekleyin. Yani bir adım sinyali, bir şeylerin e, gelme durumunu, gelme dönemini bekleyin demek istiyorum. Çünkü burada sizin tabii ki e, isteğinize, sizlerin tabii ki arzularınıza bağlı olarak bir kavuşma durumu, bir karşı karşıya gelme döngüsü sizler için önümüzdeki günlerde söz konusu olabilecek diye düşünüyorum. Aklınızdaki kişiler ile alakalı olarak. O yüzden sizden ricam acele etmeden sakin kalarak bu süreci ilerletirseniz gerçekten mutlu olacaksınız. Hemen e, iki tane konuşma kartı alacağım. İkisine de niyet edebilirsiniz ya da birine niyet edin. Ama lütfen yorumlarda belirtelim. Bu çok önemlidir. E, enerjinin size ulaşması için. Birinci kartı seçtim, ikinci kartı seçtim gibi. Şu birinci kart. Hemen e, şu da ikinci kart olsun. Odaklandıysak, hazırsak ilk kartın mesajını seçen sevgili yaylar. Gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor. İkinci karta bakalım. Çok iddialı bir mesaj. Senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum. Yani burada saf sevgi, arzu, bu gibi temalarda hiç sıkıntı gözükmüyor. Açılımın geneli de sizlere beklemenizi öneriyor. Daha detaylı, net tarihli açılımlar için, bireysel danışmanlık için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyorum. En kısa zamanda görüşürüz.